Acaba örümcek ağını nereden alıyor? Örümceklerin karın boşluğunda birçok yuva bulunur ve bunlar, altı asilinin uçlarında yer alan en küçük tüplerle açılır. Örümcek bezleri, protein içeren yapışkan bir sıvı üretir. Örümcek ipeği, örümceklerin salgıladığı bir madde olup, havada ince iplikler halinde katılaşarak ağ oluşturur. Örümcek ağı örmek tam bir bilimdir. Örümceğin vücudunun arka kısmından çektiği bir iplik, ağın temelini oluşturmak için kullanılır. O en sağlam olanıdır. Ardından geçici bir çerçeve, ağın merkezinden dış kenarlarına doğru yapılır. Ve sonra örümcek, ağını dış kenardan merkeze doğru dairesel bir şekilde örmeye başlar. Geçici iskeleti bu arada örümcek yer ve onu esnek ve yapışkan bir ipek ile değiştirir. Ormanda ya da parkta dolaşın ve çalışkan örümceklerin ağlarını nasıl ördüğünü izleyin. Bu, doğanın gerçek bir mucizesi. Merak ediyorum, acaba kışın gördüğümüz bu güzel kuşlar yazın nereye gidiyorlar? Aslında, kışın besin azaldığında, kuşlar insanlara daha yakın yerlere göç ederler. Kuşları, özellikle de kışın beslemekten hoşlananlar, genellikle onlara tahıl veya ekmek kırıntıları verirler. Bu yüzden kışın bu parlak ve güzel kuşları sık sık şehir parklarında görüyoruz. Doğada ispinozlar tohumlarla beslenir. Küçük fındıklar, ağaç tomurcukları ve hatta ben.